Vay. vay Hadi kalk kalk kalk. Vay. Kalk. Vay. Kalk. Vay, kalk. Vay. Ne, ne <laughs> yapıyorsun? Ay silahlar çok sıcak. Ama <laughs> sırf göbeğimiz gibi. Sadece göbeklerimizi verdik kamera. Ay yokum. Harcarız, harcarız, harcarız. Mikrofonum mı katılacak Ya <laughs> oyunuyor, <değil> <laughs> bak. Sakin. Öyle gülüşler daha dakika <laughs> birden gerek ya. Hadi lan. ne oh, boşluğun. <laughs> hadi lan. Bas! Ne <laughs> Hadi! Güzel bastı. Güzel <laughs> bastı. <laughs> <laughs> Eski topçu değil mi oğlum, zaten o? Ben tanımıyorum. Bilmiyorum. <laughs> bak depara bak. <laughs> Oh. Aman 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 ma Defansımız kalabalık çünkü bizim. The goal only came Çok güzel. Çok güzel, güzel. Bravo! Alacak mı? Çok karambol oldu. Hadi. Çok riskli. Tekrar tekrar. Aman aman aman. ama hadi kaleci. Hadi tuttun be. Sen de alma. Oh. Helal be. Oo! Oh especially with with the time ticking down because once it hits the 18 minute mark that is it bravo 2 <laughs> <laughs> hadi vur oh, hayır bur. Bur çok bur açık çok açık çok açık memos yapıştır be en az 4 golümüz var baba 2 2 gol

This oh, featured well oh, so the oh, 2000s as oh, the shot goes we are going to... Put it oh, right olsun, oh, olsun, olsun, oh. güzel, güzel, güzel. Keeper doing enough really Just to make Including the keeper <applause> <roster. bro>, <applause> On Lights outside. Amundin. Oh, that was in. Those are the ones. Lost sir. Thought anyway, but Ukraine thought it was Oh it was Such lovely beat from the big man. a bit of everything. Really, is a complete player. Physical, technically gifted, leadership this is a big one for Turkey. That's too tame, and if if he moves, again, I found, I'd like to see another shootout. That's me personally. Oh yes! Good job, good job, good job. Oh, we both got our cards. Yes. Be, güzel High five, all round. <laughs> <laughs> I'm loving that. It's a big moment now as well for. the <laughs> <laughs> before in the, can we be shortly. Hadi yazdım be. Ela. <laughs> <'a şu>. <laughs>

Oğlum çok iyi finaldi ya. Lan oğlum. Lan final dedik yeah, lan. for Turkey. With <laughs> goal <laughs> goal. <laughs> <laughs> Çeki down a statement win in this one ah, çok iyiydi ya güzel arkadaşlar gidin güzel ya güzel anı ya. bu ya gidin şöyle orada <laughs> bulur ya 15 20 ya